Serpil bitmiyor mu da? Kolum tırmanırken bile bu kadar yorulmuyor vallahi.
Bugünlük bu kadar.
Oh be. Efendim?
Cem Akman.
Benim.
Ben Handan, Handan Tekiner.
Handan abla, nasılsın?
Sağ ol canım. Yeni duydum. Başın sağ olsun.
Sağ ol Handan abla. Babam vefat edince geçici olarak buralara döndüm ben de.
Şirketin başına geçtin yani.
İşleri yoluna koyana kadar. Bu hayat bana göre değil.
Biliyorum, biliyorum. Gazetelerden aldım haberlerini, tebrikler.
Sağ olun. Bakalım, yine bir tırmanış düşünüyorum.
Gitmeden görüşelim ama.
Ben de çok isterim.
Hatta programın yoksa bu akşam bize yemeğe gel.
Bir planım yok ama.
Filiz'le Ömer de burada. Onlar da çok sevinir seni görürlerse.
Filiz ve Ömer. En son görüştüğümüzde kısa pantolon giyiyorduk. Ne çabuk geçmiş seneler. Nasıllar, iyiler mi?
Akşama kendi gözlerinle görürsün. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bey, bir an önce görüşün Yılmaz'la.
Tamam.
Teklif Selim Bey mi sunacak? Yönetim kurulu başkanı olarak benim görüşmem doğru değil mi?
Yılmaz'la görüşmeni istemiyorum.
Bu bir iş görüşmesi olacak.
Başkana karşı mı geliyorsun yoksa?
Neyse. Hisseleri geri alacağız ya. Keyfini çıkaralım. Sonra konuşuruz bunları. Annem gecikmeyin dedi. Çıkalım istersen.
Sen önden git. Ben biraz çalışacağım.
Tamam. Geç kalma ama.
Hı hı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.